Fox T V ekranlarında yayınlanmaya başlayan çok farklı bir dizi, Öğretmen, Türk dizi tarihine çok sansasyonel bir giriş yaptı. Türk televizyonları daha önce çok fazla okul dizisi gördü. Hayat Bilgisi, Arka Sıradakiler, Pis Yedili, her biri geniş izleyici kitlesine ulaştı elbette. Ama dört Mart iki bin yirmi tarihinde öyle bir dizi yayınlandı ki daha önce gördüklerimizden çok farklı. Kurgusu ve konusu çok başka. Oyunculuklar üst düzeyde ve filmde öyle bir gerilim havası var ki ilk bölümü izler izlemez devam edip ikinci bölümü görmek istiyorsunuz. İlker Kaleli role öyle bir girmiş ki bölüm boyunca hiç sekmedi. Peki tüm yönleriyle mükemmel mi gerçekten? Yani yüz yirmi dakika oluşu dışında bir sorunu yok gibi görünüyor. Türkiye dizilerinin uzun oluşu senaryo açısından sorun oluyor. Bazı bölümler hikayelerde kopmalar, anlamsız boşluklar oluşabiliyor. Ama bu tip eleştiriler için erken. İlerleyen bölümlerde senaryo tıkanıklığı olur mu bir muamma olsa da ilk bölüm çok başarılıydı. Akif öğretmen dizinin başından sonuna kadar karakter olarak tek başına bir resital sundu diyebiliriz. Evlilik teklifiyle başlayan, öğrencilerin taşkınlıklarıyla devam eden ve cinayet ile biten bir bölüm gördük ki her ne kadar hadi be öldü mü gerçekten desek de son sahne yüreğimize su serpti. Bölümü her yönüyle anlatmayacağız elbette. Henüz izlemediyseniz mutlaka izleyin. Kesinlikle pişman olmayacaksınız. Dizinin başında kurgu ve hayal ürünü olduğunu bildiren ibare yer alsa da benzer bir olayın Azerbaycan'da gerçekleştiği, Elina Hacıyeva adında bir öğrencinin arkadaş baskısı nedeniyle okul penceresinden atlayarak intihar ettiği olayla neredeyse tıpatıp benzediğini görüyoruz. Elbette birebir onun hikayesi diyemeyiz ama uyarlama kaynağının bu olay olduğunu düşünüyoruz. İtiraf edelim, senarist iyi iş çıkarmış. Bir de mister Hiiragi's Homeroom isimli Japon dizisinden uyarlama olduğunu söyleyebiliriz. Ancak bize sunulan bölümün iyi oluşu bunu görmezden gelmemize ve başarılı bir uyarlama olmuş dememize neden oluyor. Dizinin kast ekibi gayet iyi. Başta İlker Kaleli ve Serkan Keskin olmak üzere Ceren Moray, Afra Saraçoğlu ve diğerleri her biri iyi iş çıkarmış. Sınıftaki öğrencilerin yaşlarının uygun oluşu da önemli bir detay. Lise dönemindeki kişilerin otuz yaşında oyuncular tarafından canlandırılması kabak tadı veriyordu açıkçası. Bunu birçok dizide görmüştük. Dizi çok yüksekten giriş yaptı. Umarım bu heyecanı sürdürmeyi başarırlar. Sonraki bölümleri izlemeye ve sizler için değerlendirme ve tahminlerde bulunmaya çalışacağız. Videomuzu beğenip bize destek olmayı unutmayın. Yeni bölüm fragman değerlendirmesinde görüşmek üzere.